Emrah, sabahtan beri yirmi kere aramışsın, hayırdır?
Ha Barbaros beni dinle. Acil acil beni dinle. Gece görüş gözlüğünün yazılımını bu sabah kırdık. ByLock diye üçüncül programla çevrim içi bir ağa bağlı.
E tamam söyle, hangi yabancı istihbarat servisi? Başkan burada, söyleyelim.
Teşkilat abi, teşkilat. Veriler kurum içinde en az iki yüz elli cep telefonuna ulaşıyor. A Türkiye'de, Ankara'da. Orada mısın lan?
Buradayım. Anlat.
Kırdığımız için iletişim verilerini şu an okuyabiliyoruz. Abi inanmayacaksın şu an olanlara.
Ne oluyor lan Emrah? Ne oluyor? Neler oluyor? Söylesene.
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz?
Turgut Başkan, yakaladık. İçinizdeki sızıntıyı yakaladık.
Deliliniz ne?
İtiraf etti.
O halde ağzını yabantlı. Çözün, bana da itiraf etsin.
Başkan, sanırım anlamıyorsunuz.
Anlıyorum. Son derece iyi anlıyorum.
Görevdeki tüm özel harekat timleri nizamiyeye. Tekrar görevdeki tüm özel harekat timleri nizamiyeye. Börü, Şahan, Arslan, Yangan, Kuzgun. Tekrar görevdeki tüm özel harekat timleri nizamiyeye.
Otur, otur sen oğlum.
Börü, Şahan, Arslan, Yangan, Kuzgun.
Ne oluyor? Şef, posta güvercinden üç bin pöhe mesaj geldi. Tüm ülke.
Tekrar görevdeki tüm özel
Kaya sen otur oğlum. Börü ve tüm üniformalılar beni takip edin.
Henüz bir netlik yok. Yakala.
Başkan seni daireye bırakalım.
Ejderler nerede?
Göreve hazır Nizamiye'de. Fırla.
Herkes topla Behçet. Sahada rütbesi en yüksek olan sensin. Hadi oğlum. Hadi.
Hadi arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Ben de geleceğim.
Saçmalama oğlum, burada kal.
Annen beni doğrar kardeşim.
Zaten o bastonunla çok yakışırsın operasyona, emin ol.
İrfan Aladağ'ın kozmik telefonuna ulaştınız. Mesajınızı bırakın. Size ulaşacağım.
İrfan Başkan, benim Ümit. Mustafa Kemal Paşa jandarmada emirlere itaatsiz askerlerle çatışıyor. Ona desteğe gitmemiz lazım. Akıncı'dan yetkisiz kalkan F on altılar ve Kobralar var. Paşa düğünden erken çıkmış. Her şey karma karışık. Acilen beni arayın.
Başkanım, Emrah'ın adamları kriptoyu çözdüler. Ülke genelinde darbe girişimi var. T R T, Türk Telekom her yere operasyon yapıyorlar. Şehirlere yakın zırhlı birlikler kendi içinde çatışıyorlarmış.
Ya Rabbi.
Demek başladı.
Turgut'a ulaşmamız lazım. Direkt teme süreceğiz.
Seni tehlikeye atamayız başkan.
Bugün ölmeyeceğim de ne zaman öleceğim Behçet? Ejder bir bende, iki sende. Haydi gençler, haydi haydi. Hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi.
İndir silahını Turgut Başkan.
Sen de bu ihanete dahil misin?
Başkanım, indirin silahı.
Bak evlat, beni iyi dinle. Bu gördüğün albay halis bir Fethullahçı. Şu anda senin hayatının dönüm noktası. Şu anda yaptığın her şey bu ülkenin geleceğiyle ilgili.
Bize sandalyedeki adam hain denildi. Başkanım, ben askerim. Sadece komutanımın emrini dinlerim.
İndir silahını Turgut Başkan.
Senin ilk ve son emrin Atatürk Cumhuriyeti'ni korumak. İlk ve son komutanın o. Gerekirse bu uğurda öl üsteğmen.
Kes sesini Turgut.
Beni vursa dahi asla geri adım atma.
Ee, amma konuştum be. Neden Tolga? Baban gibiydim Tolga. Yok mu böyle bir bilgi laf?
İşte Mustafa Kemal'in askeri.
Bana konuş, bana.
Arkadaşlar, o gün geldi çattı. Yarım saat önce Havacılık Daire Başkanlığı'na bombalı saldırı olmuş. Yedi şehidimiz var. Herkese posta güvercini mesaj gönderildi. Sıcak yuvalarından binlerce polis özel harekatçı göreve geliyor.
Herkes görev yerini dinlesin. Arslan karargah. Kuzgun TürkSat. Börü ve Şahan Genelkurmay. Yangan Teşkilat. Kartal Meclis. Unutma! Türk askeri ve polisi etle tırnaktır. Kardeşi kalleşle karıştırmayın. Hata olmayacak. Gazamız mübarek olsun.
Alo.
Kaya benim, Üsteğmen Gökçe.
Üsteğmenim buyurun.
Kaya fazla konuşamam. Olanları izliyorsan bil ki havada hain uçaklar var.
Hain uçaklar mı?
Mete komutan Eskişehir'den Cumhurbaşkanını korumak için uçak kaldırıyor. Ben de havalanıyorum. Sizinkilere söyle Ankara.
A- Alo? Alo? Üsteğmenim. Alo?
Düşman yine öz yurduna el attı. Mezarından atan sana kılıç uzattı.
İyi peki. Şiirle.
Yürü diyor. Hakkı zulüm kanattı. Atilla'nın oğlusun sen. Unutma.
İzle Kemal. İzle. Bir başkanı daha nasıl öldürdüğümü izle.
Medeniyet deme. Duymaz o sağır. Taş üstünde taş kalmasın. Durma. Kır.
Bir çocuk vardı Kemal. Adı Öksüz. Çok adam öldürdü. Bazıları canını vicdanını yaktı. Yakacak. Asena'yı kurtaramamak. Turgut Başkan'ı infaz etmek. Ama sana olanlar onu üzmeyecek. Ne Turgut Başkan'ın katili olduğunu iddia edildiğinde, ne de seni çabucak astıklarında.